Hud suresi bağlamında Hazreti Nuh'un insani ilişkileri. Giriş. Nuh kıssası, Müslümanları zayıf olduğu Mekke döneminde de etkili oldukları Medine devrinde de inmiş olan Kur'an ayetlerinde anlatılmıştır. Bu yazıda Hazreti Nuh'un kavmini azaba karşı uyarması, inkarcıların karşı tezleri, Hazreti Nuh'un inananlara dönük şefkati, Hazreti Nuh'un peygamberlik özellikleri ve müminlerle, müşriklerle ilişkileri üzerinde durulacaktır. Konu büyük oranda Hud suresi 25-34 ayetlerin yorumlarıyla sınırlı olarak klasik ve modern dönem tefsir literatürünün ışığında ele alınacaktır. Amaçlanan şey, o dönemdeki İslami mücadele örnekliğini günümüze taşıyarak bir perspektif sunmaktır. Hazreti Nuh'un uyarıcı olması ve inkarcı itirazların içeriği. Bu kıssaya ilişkin Hud suresi ayetlerinin ilk üçü Hud 25-27 hakkındaki bu bölümde şu soruların yanıtları aranacaktır. Hazreti Nuh'un kavmine apaçık bir uyarıcı olarak gönderilmesinin anlamı nedir? Tebliğinde tevhidin ve cehennem azabının yeri nedir? Toplumun ileri gelenleri, onun insan olmasından ve ona tabi olanların yoksul kesim olmasından niçin rahatsız olmuştur? Hazreti Nuh, insanları zorla Müslüman yapmaya çalışmış mıdır? Maksat, kıssaya dair 3 ayetten günümüze dönük mesajlara dikkat çekmektir. Yüce Allah Kur'an'da zaman zaman melik dili kullanmakta ve biz demektedir. Bu üsluba Nuh kıssası anlatılırken de yer verilmiştir. Ant olsun, biz Nuh'u kavmine elçi gönderdik. Onlara ben dedi, sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Hud 25. Yüce Allah'ın elçi gönderdiğini söylemesi, onun kullarını kendi haline bırakmadığını gösterir. Yani Müslüman deist olamaz. O, her an Allah'ın gözetiminde olduğu bilinciyle yaşar. Hz. Nuh'un apaçık uyarıcı olması, bu görevini layıkıyla yerine getirdiğini göstermektedir. Ne yazık ki bu uyarılar, inkarcılara bir fayda vermemiştir. Niçin Hazreti Nuh aynı zamanda müjdeleyici olmamıştır? Şeklinde bir soru sorulursa bu soruya o, muhataplarının inkarcılardan oluşmasından dolayı müjdeleyici bir tutum sergilememiştir şeklinde yanıt verilebilir. Acıklı bir azaba karşı uyarı. Hazreti Nuh, Allah'tan başkasına ibadet edenleri tufan cezasıyla ya da ahiret azabıyla korkutmaktadır. Korkutma nedeni ise muhataplarının Allah'tan başkasına ibadet etmeleridir. Allah'tan başkasına tapmayın. Ben, gelecek elem verici bir günün azabından korkuyorum. Hud 26. İslam, insanları Allah'a inandırma mücadelesi vermekten ziyade ona ortak koşulmaması gerektiğine vurgu yapar. Azabın bu ayette Allah'a değil güne atfedilmesi bir mecazdır. Yani azabın o günde gerçekleşecek olmasından dolayıdır. İnkarcı itirazların muhtevası. Hazreti Nuh dönemi kafirleri, kendilerine gönderilen peygamberin bir insan olduğu gerekçesiyle peygamberliği ona yakıştıramıyordu. Halbuki insanların maslahatına örnek alabilecekleri insan peygamber gönderilmesi daha uygundur.
Kavminden ileri gelen kafirler dediler ki, biz seni sadece bizim gibi bir beşer olarak görüyoruz. Bizden basit görüşle hareket alt tabakamızdan başkasının sana uyduğunu görmüyoruz. Ve sizin bize karşı bir üstünlüğünüzü de görmüyoruz. Bilakis sizin yalancılar olduğunuzu düşünüyoruz. Hud 27. Kimileri beşer oluşu insan oluşun bir alt kademesi olarak tanımlamaktadır. Ne var ki bu ayette beşer oluşun peygamber oluşa engel oluşturmadığı nettir. Ayette kafirlerin Hazreti Nuh'a, biz seni sadece bizim gibi bir beşer olarak görüyoruz demeleri, Müminun suresinde geçen, sizin gibi bir beşer Müminun 34 şeklindeki ifadelerinden farklılık arz etmektedir. Orada seçkinci bir tarzı benimsemişlerken burada göreli olarak daha mütevazı bir üslup kullanmaktadırlar. Yine bu ifadede biliyoruz gibi kesin bir ifade kullanmaktan kaçınmaları, insaflı ve objektif bir tutuma sahip kimseler oldukları izlenimi vermek içindir. Kafirlerin basit görüşlü dediği kimseler, müminlerden olmayı seçmiş kimselerdir. Bu durumda inkarcılar, ileri görüşlü olmaktadır. İnkara sapanlar, kendileri gibi ileri gelenlerden olmayanların iman öncesi durumunu aşağıladığı gibi iman etmelerinin ardından da onlara karşı bir tutum değişikliğine gitmemektedir. Halbuki fakirlik, hayatın anlamını doğru kavramaya engel değildir. Kafirler madem makam, mevki, para, biz de demek ki ileri görüşlü olan biziz diye düşünüp şeytanın tuzağına düşmektedir. Yüce Allah insanoğluna ulaşılması gereken hedef olarak rızasını dolayısıyla ahirette cenneti hedef göstermektedir. Bunu ıskalayanlar, dünyada makam ve para sahibi kimseler olsalar da gerçekte onların aklı kıttır. Tersine yoksul kimselerden dünyayı geçici ahiret nimetlerini kalıcı görüp ona göre bir hayatı seçenler ise gerçek anlamda akleden kimselerdir. Kafirlerin bize karşı bir üstünlüğünüzü de görmüyoruz demeleri üstünlüğü Allah korkusunda takva değil, makamda ve gördüklerine işaret etmektedir. Ayrıca bu inkarcılar, mümin insanları aşağılamakta ancak taştan, tahtadan yapılan putları yüceltmektedir. Görüldüğü gibi ele alınan 3 ayette Hz. Nuh'un risalet görevini gereği gibi yerine getirdiğinden, insanları Allah'a imana çağırırken şirksiz bir inanç vurgusu yaptığından, inkarcıların toplumda etkili olmalarını hakkın ölçüsü gördüklerinden söz edilmektedir. Hazreti Nuh'un inkarcı tezlere itirazı ve müminlere şefkati. Bu bölümde Hud 28-30 ayetler bağlamında Hazreti Nuh'un inkarcıların çelişkilerine nasıl dikkat çektiğinden ve İslam'a yönelen yoksul kesime karşı tutumundan söz edilecektir. Söz konusu ayetlerde Hazreti Nuh sorularla muhataplarını hakikate yaklaştırmaya ve batıl inançlarını sorgulatmaya çalışmakta, çıkar gütmeyen çabalarına olumlu karşılık veren kesimlerle arasına mesafe koyma önerilerini reddetmektedir. Kur'an'a göre Hazreti Nuh'a mesajını destekleyici türünden açık bir delil verilmiştir. Ancak rahmet olan bu delilin ne olduğu belirtilmemiştir. Nuh dedi ki, ey kavmim! Eğer ben Rabbim tarafından bildirilen Açık bir delil üzerinde isem ve o bana kendi katından bir rahmet vermiş de bu gizli tutulmuşsa buna ne dersiniz? Siz onu istemediğiniz halde biz sizi ona zorlayacak mıyız? Hud 28. Delil basirettir, onu inkar körlüktür. Hazreti Nuh, inkarcıların donmuş zihinlerinin buzlarını çözmeye çalışmaktadır. Bu noktada onun delili, vahiy de akli delil de olabilir. Her ikisi de rahmettir. Bu ayetteki Hazreti Nuh'un susturucu delilleri adeta inkarcıların, bizden, basit görüşle hareket alt tabakamızdan başkasının sana uyduğunu görmüyoruz. Hud 27 şeklindeki önceki ayette yer alan sözlerine bir yanıttır. Basit görüşlü olan müminler değil, kafirlerdir. Söz konusu delilin Hazreti Nuh'a verilen bir mucize olduğu da söylenmiştir ancak ona mucize verilmiş olsa bile Kuran, onun niteliği konusunda ayrıntı vermemiştir. Hazreti Nuh'un o bana kendi katından bir rahmet vermiş de bu gizli tutulmuşsa şeklindeki sözü, inkarcıların göremedikleri, bilemedikleri bir şeyden sorumlu tutulmaları şeklinde anlaşılmamalıdır. Onların delillere karşı kör kalmaları, hakikatin onlara gizli kalması sonucunu getirmiştir. Allah'ın varlığına ve tekliğine ilişkin söz konusu deliller, vahiy kapsamındakiler olabileceği gibi evrendeki deliller de olabilir. İnkar etme yolunu seçenleri her iki tür delil de etkilememektedir. Ayetin sonundaki siz onu istemediğiniz halde biz sizi ona zorlayacak mıyız İfadesi, istemedikleri halde insanların Müslüman yapılamayacağı ilkesinin Hazreti Nuh döneminde de geçerli olduğunu göstermektedir. Hazreti Nuh'un insanların Müslüman olmasına odaklanması, kafirlerin muhtemelen iman etme izlenimi vererek Hazreti Nuh'tan yoksul Müslümanları çevresinden kovma talepleri karşılıksız kalmıştır. Ey kavmim! Allah'ın emirlerini bildirmeye karşılık sizden herhangi bir mal istemiyorum. Benim ödülümü verecek olan ancak Allah'tır. Ben iman edenleri kovacak değilim. Çünkü onlar Rablerine kavuşacaklardır. Fakat ben sizi bilgisizce davranan bir topluluk olarak görüyorum. Hud 29. İnkarcıların ne yaratanın ne de ona kulluğa yönelen yoksulların değerini bilmeleri söz konusudur. İnkarcıların Hazreti Nuh'tan İslam'ı seçen yoksulları yanından kovmasını istemeleri, o inkarcılardaki kibri göstermektedir. O muhtaç kimselerin Rablerine kavuşacaklarına inanmaları onları değerli kılmaktadır. İnkarcıların sığ görüşlü bulduğu o yoksul Müslümanlar, gerçekte iki hayatı dünya ve ahiret doğru kavramış aziz kimselerdir. Onların kovulması bir peygamberden istenecek şey değildir. Kovsa dini tebliğ görevini gereği gibi yapmamış olur ve bu yaptığı şey ahirette karşısına çıkar. Gerçekte sığ görüşlü olanlar, o yoksul Müslümanlar değil, dünya hayatına kafirlerdir. Fakirliği alçak, zenginliği yüksek görmeleri, insan onurunun ne olduğu konusundaki cahilliklerinin kanıtıdır. Benzer bir talep, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için de söz konusu olmuş. Allah asla böyle bir şey yapmaması konusunda onu uyarmıştı.
Rablerinin rızasını umarak sabah akşam ona yalvaranları yanından kovma. Onların hesaplarından senin üzerine, senin hesabından da onların üzerine bir sorumluluk yok ki onları yanından kovup da zalimlerden olasın. En'am 52. Yoksul Müslümanlardan uzak durmanın kabul edilemezliği. İnsanın fakir müminleri yanından uzaklaştırması azap sebebi olabilir. Ey kavmim! Ben onları kovarsam Allah'tan, onun azabından kim korur? Düşünmüyor musunuz? Hud 30. Yoksul Müslümanlar ebedi nimete kavuşacaktır. İnkarcılar ise dünyada ne kadar zengin olurlarsa olsunlar bir gün ellerindeki nimetlerden ayrılmak zorunda kalacaklardır. Ahirette ise onları bekleyen ateştir. Görüldüğü gibi Hud suresinin bu üç ayetinde Hud 28-30 Hazreti Nuh'un inkarcıların tutarsızlığına, Allah rızası için dini tebliğine, inkarcılara karşı açık sözlülüğüne ve onları düşünmeye davet ettiğine yer verilmiştir. Hazreti Nuh'un peygamberlik özellikleri, mümin ve müşriklerle ilişkileri. Bu bölümde Kur'an yorum tarihi ışığında Hud 31-34 ayetler bağlamında Hazreti Nuh'un Allah'a kulluk bilincini nasıl ön plana çıkardığından, dar gelirli kimselerle ilişkilerinden ve inkarcılara bulunduğu tebliğin içeriğinden söz edilecektir. Peygamberliğin özellikleri ve alt gelir gruplarıyla ilişkiler. Hazreti Nuh kendisini olağanüstü bir şahsiyet olarak tanıtmaz. Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. Ben bir meleğim de demiyorum. Sizin gözlerinizin hor gördüğü kimseler için Allah onlara asla bir hayır vermeyecektir diyemem. Onların kalplerinde olanı Allah daha iyi bilir. Onları kovduğum takdirde ben gerçekten zalimlerden olurum. Hud 31. Ayette ben bir meleğim de demiyorum demekte Hazreti Nuh beşer oluşuna işaret etmektedir. Bu sözü meleklerin peygamberlerden de üstün olma ihtimalini akla getirmektedir. Hor gördüğünüz kimseler yerine sizin gözlerinizin hor gördüğü kimseler denilmesi, inkarcıların yoksul müminlerin dış görünüşüne odaklandıklarını ve bu nedenle o müminlerdeki erdemliliği göremediklerine işaret etmektedir. Hazreti Nuh'un yoksul müminler için Allah onlara asla bir hayır vermeyecektir diyememesi, o müminlerin hem dünyada hem de ahirette nimete kavuşamayacaklarını söyleyemeyeceği anlamındadır. Onların dünyada da ahirette de refah içinde bir hayata kavuşup kavuşamayacakları bilgisi Allah'ın ilmindedir. Hazreti Nuh'un yoksul Müslümanlar hakkında kafirlere, onların kalplerinde olanı Allah daha iyi bilir demesi, inkarcıların yoksul Müslümanları inanıyormuş gibi yapmakla suçladıklarını gösterir. Hazreti Nuh'un onları kovduğum takdirde ben gerçekten zalimlerden olurum demesi, düşmana benzeme riskini bertaraf etme örnekliğidir. Mazlumları çevresinden uzak tutmaya çalışmak, zalim kimselerin özelliğidir. İnkarcıların risalet karşıtı tutumu. Hazreti Nuh, tevhide dair sağlam deliller getirdiğinde mesajı yoksul kesimlerin ilgisini çekti. Fakat inkarcıların deliller karşısındaki tutumu ise olumsuzdu. Dediler ki, ey Nuh, Bizimle mücadele ettin ve bize karşı mücadelede çok ileri gittin. Eğer doğrulardansan kendisiyle bizi tehdit ettiğini azabı bize getir. Hud 32. İnkarcıların bize karşı mücadelede çok ileri gittin demeleri, Hazreti Nuh'un uzun soluklu tebliğ çabasında ne kadar ısrarlı olduğunu gösterir. Hz. Nuh, delillere dayanırken inkarcılar ise cehalette ve batılda ısrarlı davranmıştır. Hazreti Nuh'un inkarcılara yanıtı: Allah azap etmeyi dilediğinde onu engelleyecek de azaptan kaçabilecek de yoktur. Nuh dedi ki, onu ancak dilerse Allah getirir ve siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Hud 33. Azap getirmek peygamberlerin yetkisinde değildir. Bu nedenle kafirlerin azabı acele istemeleri karşısında peygamberlerin elinden bir şey gelmemektedir. Allah bir toplumu yoldan çıktığı için helak etmek isterse onlara verilen öğüt onları azaptan uzaklaştırma açısından yarar getirmez. Eğer Allah sizi azdırmak istiyorsa ben size öğüt vermek istesem de öğüdüm fayda vermez. Çünkü o sizin Rabbinizdir ve nihayet ona döndürüleceksiniz. Hud 34. Ayetteki Allah sizi azdırmak istiyorsa ifadesiyle kastedilen şey, Yüce Allah'ın onların sapıtmalarına izin vermesi anlamındadır. Bu sapmanın kendisinden ziyade sonucu, yani azap helak kastedilmişse bu durumda ayette azap gelince inanmanın fayda vermeyeceği kastedilmiş olur. Çünkü artık inkarcıların aleyhine hüküm verilmiştir. Öğüdün fayda vermesi, azap gelmeden önce iman edilmesi durumunda söz konusu olur. Ayrıca Hazreti Nuh'un öğüdün fayda vermez demesi öğüdün yararsız olduğu anlamında değildir. Öğüt veren sevabını alır, muhatabın bu öğüde kayıtsız kalması kendi bileceği iştir. Onun inkarcılara o benim Rabbimdir yerine o sizin Rabbinizdir demesi, inkarcıların inkarlarını sorun etmeksizin tebliğini sürdürdüğünü göstermektedir. Ayetin sonunda ona döndürüleceksiniz şeklindeki Hazreti Nuh'un sözü, inkarı seçenlere tehdit niteliğindedir. Yani Allah'a, kullarına ve kendine karşı kötülük yapanların yaptıkları cezasız kalmayacaktır. Görüldüğü gibi Hazreti Nuh, erdemli oluşu mal, mülk, makam, mevki ve benzeri unsurlarda değil takvada görmektedir. Yoksul kesimleri asla dışlamaz. İnkarcıların tehditleri onu yolundan döndürmez. Tehdit ettiği azabın gelmesi konusunda karar verici olanın Yüce Allah olduğunu belirtir. Kafirlere Yüce Allah'ın onların da olduğunu hatırlatır ve ona dönüp hesap vereceklerini işaret eder. Sonuç, Kur'an'da Hazreti Nuh'un Allah'ın elçisi olarak kavmine gönderildiği vurgulanır. Bu da göstermektedir ki Allah kullarını kendi haline bırakmamıştır. Hazreti Nuh'un apaçık uyarıcı olması, muhataplarının inkarcılardan oluşmasından dolayıdır. Uyarılarına rağmen inkarcılar ısrarlarından vazgeçmemiş ve tebliğ onlara fayda vermemiştir. Hazreti Nuh, insanları Allah'tan gelecek bir ceza ile korkutarak Allah'tan başkasına ibadet etmelerini engellemeye çalışmıştır. İslam, İnsanları Allah'a zorla inandırma mücadelesi vermemekte ama Allah'a ortak koşmamaları gerektiğini sürekli hatırlatmayı öngörmektedir. Hazreti Nuh, inkarcıların ileri gelenlerinin kendisini bir insan olarak görmeleri ve ona yoksul kesimlerin tabi olmalarını sorun etmeleriyle karşı karşıya kalmış, onlara vahiy doğrultusunda cevaplar vermiştir. İnkarcılar, Hazreti Nuh'u aşağılamış ve müminleri de aşağı kesim olarak nitelendirmişlerdir. Hazreti Nuh ise iman edenleri kovmayacağını ve onların Rablerine kavuşacaklarını ifade etmiştir. Bu şekilde Hazreti Nuh, insanların Müslüman olmalarına odaklanmış ve inkarcıların taleplerini reddetmiştir. O, iman edenleri kovmayacağını ve ödülünü sadece Allah'ın vereceğini belirtmiştir. İnkarcıların ise bilgisizce hareket eden bir topluluk olduğunu yüzlerine ifade etmiştir. Profesör Doktor Murat Kayacan, Vuslat Dergisi, Ocak 2024 sayı 271.